Şiddet görüyorsanız veya şiddet görme ihtimaliniz varsa, Kadın Destek Uygulaması KADES'le en hızlı şekilde yardım alabilirsiniz. Sadece kadınların güvenliklerini sağlamaları ve hızlı bir şekilde yardım alabilmeleri için geliştirilen KADES uygulamasını Android ve iOS'tan akıllı telefonunuza indirip kurabilirsiniz. Sisteme giriş yaparak ve sizden istenen bilgileri girerek kullanıcı sözleşmesini okuyup onayladıktan sonra kaydolabilirsiniz. Sonrasında telefonunuza gelen doğrulama kodunu girerek işlemi tamamlayabilirsiniz. Artık sistem kullanılmaya hazır. Unutmayın, uygulamayı kullanırken telefonunuzun konum bilgilerinin açık olması gerekmektedir. Acil bir durumla karşı karşıya kaldığınızda uygulama ekranında bulunan KADES Kadın Destek butonuna dokunulması gerekmektedir. İhbarın teyidini sağlamak için ekrana gönderilen evet veya hayır cevabını seçmelisiniz. Cevabınız evetse, telefonunuza ihbarın başarıyla alındığı, konumunuza ekip gönderileceği uyarı mesajı olarak iletilecektir. Aynı mesaj, eş zamanlı olarak 155 ve 156 acil çağrı merkezindeki görevli personelin takip ettiği ekranda ihbar olarak gözükecektir. Görevli personel, bulunduğunuz konuma en yakın ekibi süratle sevk ederek güvenliğinizin sağlanması hususunda size yardımcı olacaktır. En yakın ekip olaya müdahale ederek tarafları polis merkezi amirliğine veya jandarma karakoluna intikal ettirecek, sonrasında gerekli iş ve işlemlere başlanacaktır. Sistem tamamen acil durumlarda kullanılmak üzere hazırlandığı için asılsız ihbarlarda bulunulmaması büyük önem arz etmektedir. İçişleri Bakanlığı'na bağlı emniyet ve jandarma görevlilerince koruyucu ve önleyici tedbirler alındıktan sonra mağdur, ayrıca Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi'ne ŞÖNİM'e yönlendirilir. Şiddet mağduruna psikososyal, ekonomik, hukuki, eğitim ve mesleki alanda destek hizmetleri sunulur. Barınma ihtiyacının olması halinde kadın konuk evine yerleştirilir.